Merhaba arkadaşlar. Haftaya Bakış'ta yine sizlerle birlikteyiz. Bu haftada önemli gündem maddeleriyle, önemli konularla karşınızdayız. Ee, koronavirüs gündemi devam ediyor. Haftanın konusu olarak da yine koronavirüs üzerinden belli konuları belirleyeceğiz. Bu hafta haftanın konusu koronavirüs ve medya olacak. Aslında koronavirüs gündemi Türkiye'nin gündemine geldiği günden itibaren birçok açıdan bu konuyu ele alıyoruz, konuşuyoruz, konuşmak zorundayız. Sağlık açısından zaten tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de konuşuluyor ve vaka sayıları giderek artıyor, ölü sayıları giderek artıyor. Çeşitli tedavi yöntemleri geliştirmeye çalışılıyor bir taraftan. Bir taraftan devlet çeşitli önlemler almak suretiyle vatandaşlarına bunları açıklamak suretiyle bu salgının önüne geçmek için birçok adımlar atıyor ve çeşitli uyarılarda bulunuyor. Bu haftada genel itibariyle birçok açıdan bu konu konuşuldu. Özellikle ekonomik açıdan da konuşulan bir gündem maddesi koronavirüs. Çünkü insanlar evlerinde kalmaya devam ettiği sürece işten çıkarmalar vesaire gibi durumlar ortaya çıkıyor ve bunların önüne geçmek için devletin almış olduğu bir takım önlemler var. İşte bankalar, bankalara vermiş olduğu talimatlar var. Kredilerle ilgili düzenlemeler var. Çeşitli işte işten çıkarmayla alakalı düzenlemeler taslak halinde şu an sunulacak ve o taslak geçerse çeşitli yine ekonomik önlemler alınacak. Birçok açıdan ele alınıyor. Koronavirüs ekonomik, sosyolojik, siyasal. Geçtiğimiz hafta koronavirüs gündeminin siyasileştiğinden de bahsetmiştik. Bu hafta ise medya üzerinden bu konuyu birazcık konuşalım istiyorum. Çünkü koronavirüsün ortaya çıktığı günden itibaren, yani Türkiye'de vaka sayıları artmaya başladığı günden itibaren medya kritik bir rol oynuyor. Ee, mesela medyada yapılan, her gün yapılan televizyon programları, oraya çıkan uzmanlar, gazetelerde yazan yazarlar, internet sitelerinde yapılan haberler birçok açıdan Türkiye halkının da, yani toplumun da aslında koronavirüse bakış açısını oluşturan ana nedenlerden bir tanesi. Uzmanlar sürekli televizyonlarda, televizyonlarda gün içerisinde birçok yayın yapılıyor ve bu yayınlarda çeşitli açılardan bu konu ele alınıyor ve tartışılıyor. Yazılar yazılıyor bununla ilgili. Ee, işte bir taraftan halkı galeyana sevk eden yayınlar varken bir taraftan e, yani galeyana sevk eden çeşitli bilgi kirlilikleri söz konusuyken e, açıklamalar, biz burada daha önce de bu konuya değinmiştik ve açıklamaların baz alınması gerektiğini ifade etmiştik. Uzman görüşlerinin değerli olduğunu fakat komplo teorilerine gidilmemesi gerektiğini ifade etmiştik. Fakat bir taraftan halkı galeyana getiren, korku psikolojisi oluşturan yayınlar devam ediyor. Bir taraftan da tabii bunların içeriği daha çok yalan haberlerle ya da çeşitli tahminlere dayanıyor, zanlara dayanıyor yani. Bir taraftan da gerçekten uzmanların konuştuğu ve bu uzmanların bu konuda bilgi verdiği, uyarılarda bulunduğu ve sakin olunması gerektiğine dair, açıklamaların takip edilmesi gerektiğine dair yayınlar yapılıyor. E, iki farklı yayın mantığı var burada dediğim gibi. Zaten e, halkı galeyana getiren, korku psikolojisini e, egemen kılmaya çalışan yayınların biz buradan ne kadar yanlış yayınlar olduğunu her hafta çeşitli vesilelerle ifade ediyoruz. Bu açıdan medyanın kritik bir öneme sahip olduğunu e, ve bu süreçte toplumun e, daha fazla korku psikolojisine kapılmaması için medyanın üzerine düşen görevleri yapması gerektiğini, bununla ilgili düzenlemeler de yapıldı gerçi. Yani RTÜK bununla alakalı bazı kararlar aldı, bazı tavsiyeleri dinledi, çeşitli raporlar yayınlandı. Fakat medyanın e, tekrar ifade ediyoruz, dikkat etmesi gerektiği ve her açıdan yapılan yayınlar, yayınlarda e, kullanılan dilden tutun, e, verilen bilgilere kadar çok dikkatli olunması gerektiğini de altını yeniden çizmiş olalım ve haftanın konusu olarak koronavirüs ve medya konusunu belirlemiş olalım. Evet, haftanın polemiğine geçelim. Haftanın polemiği Mehmet Akif Ersoy, Habertürk spikeri yani sunucusu Mehmet Akif Ersoy ve Medyaradar sitesi arasında gerçekleşti. Bildiğiniz Medyaradar sitesi de tıpkı gazeteciler nokta com gibi medya ile ilgili haberler yapan bir internet sitesi ve orada Mehmet Akif Ersoy'un yapmış olduğu bir televizyon programında almış olduğu konuk üzerinden bir haber yapıldı. Haberin içeriğinde işte Habertürk ekranlarına FETÖ'cü e, profesörü çıkardı şeklinde bir başlık atıldı. Buna karşı Mehmet Akif Ersoy da Twitter'dan yayınlamış olduğu canlı yayında, yapmış olduğu canlı yayında ve yayınladığı videoyla buna karşılık cevap verdi ve e, alınan uzmanın e, FETÖ'cü olup hani FETÖ süreciyle ilgili davalar geçirdiğini fakat beraat etmiş birisi olduğunu, e, aklanmış birisi olduğunu ifade etti. Ayrıca e, önünüze gelene FETÖ'cü, şu FETÖ'cülük yapıyor bu ya da neyin peşindesiniz şeklinde ifadeler kullandı. Bu tür şeyleri söylemek sizin hakkınız değil, hiçbirimizin hakkı değil gibi ifadeler kullandı. E, ardından Medya Radar'da bu ifadeleri yeniden haberleştirmek suretiyle Mehmet Akif Ersoy'dan iddialara cevap var şeklinde bir ifade kullandı. Yani e, alınan konuklar üzerinden koronavirüs konuşuluyor orada. Hani işin siyasi hiçbir boyutu konuş, konuşulmuyor. Aran, alınan konuklar üzerinden böyle bir haberin yapılması tipik bir algı operasyonu bana göre. Bu tür algı operasyonu, algı haberlerinin e, maalesef e, revaçta olduğu, moda olduğu bir dönem geçiriyoruz. O açıdan e, açıkçası Medya Radar'ın yapmış olduğu bu haberi habercilik mantığı çerçevesinde doğru ve etik değerlendiremiyorum. Ve Mehmet Akif Ersoy'un videosunda söylediği, e, verdiği cevaba da aslında ben birebir katılıyorum diyebilirim. Ve haftanın polemiği olarak da Mehmet Akif Ersoy ve Medya Radar haber sitesi olarak karşımıza çıkıyor haftanın polemiği. Haftanın yazarı Ee, Osman Müftüoğlu, e, bildiğiniz üzere Hürriyet'in başyazarı olarak devam ediyor yazı yazmaya ve Osman Müftüoğlu yazmış olduğu yazılarda geçtiğimiz hafta Hıncal Uluç'un da hedefindeydi ama Hıncal Uluç hani nasıl inanacağız size, bu korku psikolojisi yaymaya mı çalışıyorsunuz şeklinde ifadeler kullandı. Fakat Osman Müftüoğlu'nun son yazmış olduğu yazılarda önemli bilgiler, önemli uyarılar var. Özellikle içimize su serpecek bazı iyi haberler vereyim diye bir yazı kaleme aldı ve bu yazmış olduğu yazıda hem Amerika'dan iyi haberler olduğunu hem Türkiye'den iyi haberler olduğunu, iyileşme sayılarının arttığını ve aslında vaka sayılarının, test sayılarının belli bir optimum seviyeye ulaştığını, artık düşüşün gerçekleşeceğini ifade etti ve bundan sonra artık aşama aşama düşüş bekleniyor şeklinde e, tabii veriler doğrultusunda bunu e, söyledi ve yazısına konu edindi. Birkaç iyi haber daha paylaşmak suretiyle içimizi su serpen bazı ifadeler kullandı. İnşallah Osman Müftüoğlu'nun da söylediği gibi e, bu koronavirüs tehlikesi, salgını e, aşama aşama azalarak birkaç e, hafta içerisinde ümit ediyorum ben de e, gündemimizden e, tamamen çekilip gitmiş olur diye temenni ediyorum. Bu açıdan bu tür yazılar önemli. Dediğim gibi korku psikolojisine karşı doğru bilgi ve insanları e, sağduyuya çağıran e, yazıların yazılması gerektiğini ifade ederek e, haftanın yazarı olarak da Osman Müftüoğlu'nu yeniden belirlemiş olalım. Evet, haftanın televizyoncusu ya da haftanın televizyonu da diyebiliriz. Ee, Irak'ta bir e, televizyon kanalı El Eteyah adında bir televizyon kanalında haber spikeri orada koronavirüsü animasyon şekline getirerek koronavirüsle bir röportaj gerçekleştirdi. Sosyal medyada ciddi anlamda e, izlendi, tıklandı. Ha, Türkiye'de birçok televizyon programı yapıldı. O televizyon programlarında çeşitli polemikler çıktı. O yayınları idare etmek çok zor. O ayrı bir mesele. Buradan bütün televizyoncu, e, emektar, emekli, emekçi e, televizyoncu sunucular, spikerler ya da o oradaki bütün geri plandaki herkesi anmak suretiyle, hepsinin hakkını vermek suretiyle bu e, video sosyal medyada viral olduğu için haftanın televizyoncusu olarak seçiyoruz. Koronavirüsle, onun animasyonuyla bir röportaj gerçekleştirdi ve koronavirüse birebir sordu. E, iyi hazırlanmış bir videoydu, iyi hazırlanmış bir konsept ve bu konsepte koronavirüsün kendi ağzından nasıl, ne kadar tehlikeli olduğu, nasıl zararlar verdiği, hangi yaş aralıklarına zarar verdiği, ne gibi özelliklere sahip olduğuna ilişkin çeşitli bilgiler verildi ve uyarılar yapıldı. E, işte evden çıkmayın, izole olun gibi şeklinde ifadeler kullanıldı ve koronavirüsün kendi ağzından yapıldı bu. Böyle bir animasyon çalışmasına imza atmaları aslında hem ilginç bir görüntü oluşturdu hem de sosyal medyada ciddi anlamda gündem oldu bu konu. O açıdan aletejah T V çalışanlarını ve spikerini de haftanın televizyoncusu olarak ilan edelim.
Geçelim haftanın muhabirine. Haftanın muhabiri İsmail Umut Arabacı. İsmail Umut Arabacı C N N Türk'te, daha doğrusu işte Demirören Medya grubunda görev alan bir isimdi ve geçtiğimiz aylarda işten ayrılmıştı. İşten ayrılırken yapmış olduğu o nezaket dolu açıklaması, o güzel açıklamalarından dolayı da biz yine kendisini burada anmıştık, İsmail Umut Arabacı'yı. E, uzun süre bir işsizlik sürecinden sonra Kanal yirmi dört'le anlaştı ve Kanal yirmi dört, Kanal yirmi dört'te yeniden e, muhabirlik görevine başladı. Nereden hatırlıyoruz kendisini? Hem C N N Türk'ten ayrıldığı o nezaket dolu açıklamasından demiştik. Hem de Barış Pınarı Harekatı'nda sahadaydı. Birebir yapmış olduğu yayınlar, çekmiş olduğu e, haberlerle adından sık sık söz ettirmişti. Önemli işlere imza atmış bir isim, tecrübeli bir isim. Bu açıdan kendisine hayırlı olsun diliyoruz. E, umarım e, başarılarına başarı katar diyoruz ve haftanın muhabiri olarak İsmail Umut Arabacı'yı ilan ediyoruz. Haftanın YouTuber'ına geçelim. Haftanın YouTuber'ı Kemal Öztürk. Kemal Öztürk bildiğiniz üzere YouTube çalışmalarını e, kendi ofisinde devam ettiriyor. E, kendi konseptlerinde yapmış olduğu videolarla devam ettiriyor. Bir taraftan da konuklar alıyor. E, biz kendisini burada da konuk almıştık. E, stüdyomuzda konuk almıştık daha doğrusu kanalımızda. E, gazetelik, gazetecilik geçmişiyle ilgili e, bir yayın gerçekleştirmiştik. Kendisi de gazetecilik e, serüvenine kendi YouTube kanalından devam ediyor. Bu hafta ise özellikle Gökhan Hotamışlıgil, Profesör Doktor Gökhan Hotamışlıgil'i konuk aldı ve e, komplo teorilerini tek tek sordu. Koronavirüsle ilgili komplo teorileri, acaba insan ürünü mü? Laboratuvarda üretilmesi mümkün mü? Bu bir e, biyolojik silah mı şeklinde e, bildiğiniz üzere e, gündemde birçok açıdan komplo teorileri dolaşıp duruyor. Amerika ve Çin arasındaki büyük bir savaşın bir ürünü mü acaba ya da dünyada yeni bir dünya düzeni mi kurulmak isteniyor şeklinde birçok e, komplo teorisi ve sorular söz konusu. Bu soruları birebir Gökhan Hotamışlıgil'e sordu ve Gökhan Hotamışlıgil de komplo teorilerini bir bir çürüttü. Tabii e, komplo teorilerini ortaya atanlar buna karşı çıkmış olabilirler ya da e, karşılıklı olarak tezler, antitezler olacaktır. Biz e, tam anlamıyla nedir bu noktada bir e, karar verici bir mecra olmadığımız için. Fakat böyle bir yayın çok çok önemliydi. E, bu yayını yaptığından dolayı Hotamışlıgil'le bu yayını yaptığından dolayı haftanın YouTuber'ı olarak seçiyoruz. Aynı, ayrıyetten eski Sağlık Bakanı Recep Akdağ'da konuk almak suretiyle bu süreçte Sağlık Bakanlığı'nın e, işlenen mekanizmanın nasıl olduğunu ve nasıl olması gerektiğine ilişkin önemli sorular sordu yine. Kemal Öztürk bu açıdan birebir koronavirüsle ilgili önemli sorular, önemli gündemler ve önemli konuklar aldığı için e, haftanın YouTuber'ı olarak karşımıza çıkıyor.
Haftanın kazananına geçelim. Haftanın kazananı Çok Gezenti programının sunucusu Burak Akkul. Bildiğiniz üzere koronavirüs Türkiye'de ilk vakalar ortaya çıkmaya başladığında Burak Akkul'a da bulaşmıştı ve karantinaya girmişti. Videolar çekerek karantinada olduğunu ifade etmiş ve sonucunun pozitif olduğunu öğrenmiştik. Üzülmüştük. Daha sonradan karantina sürecinde yoğun bakıma alındığını öğrenmiştik. Çok üzülmüştük ve bir an önce kurtulması için dualar etmiştik. Buralardan yine yayınlarımızda söz etmiştik. İyi bir haber geldi ve Burak Akkul'un koronavirüsü yendiğini ve artık hayati tehlikesinin kalmadığını öğrendik. Sadece kısa bir müşahede süreci olacak. Ondan sonra taburcu edilecek. Bunu öğrendik, iyileştiğini öğrendik ve biz de hem buradan sevincimizi paylaşalım Burak Akkul'la, tekrar geçmiş olsun diyelim ve haftanın kazananı ilan edelim. Koronavirüse karşı kazanmış olduğu bu mücadeleden dolayı Burak Akkul'u. Haftanın kaybedenine gelelim. Haftanın kaybedeni aslında geçtiğimiz hafta Fatih Portakal'ı haftanın kaybedeni ilan etmiştik. Bu hafta da çok sık konuşuldu. Fakat ona notlarımızda değineceğiz. Bu haftanın kaybedeni bana göre La Casa de Papel dizisi. Neden? Ee, bildiğiniz üzere dördüncü sezonu merakla bekleniyordu ve yayınlandı. Karantina süreçlerinde dizinin takipçileri de sevinerek o diziyi izlemeye başladılar. Türkiye'de de çok ciddi izlenen bir dizi aslında. İspanya'da tutmamış bir televizyon dizisi, daha sonradan Netflix'le birlikte dünyaya mal olan bir dizi. E, diziyle ilgili içerikleri biliyorsunuz ya da araştırabilirsiniz. E, uzun uzun burada konuşmayacağım. Fakat şunu söylemek istiyorum. Soyguncular var e, ve büyük soygunlara imza atıyorlar. Bir ekip ve ekipteki kişilerin isimleri bir kent ismi, yani dünya kentleri, işte e, Helsinki gibi, Berlin gibi isimler, Tokyo gibi isimler kullanılıyor ve İstanbul ismi ne zaman kullanılacak diye sürekli merak ediliyordu. E, ve e, aslında bunun sinyalleri de verilmişti. İstanbul değil Ankara ismini de düşündüğünü açıklamıştı bazı e, yönet, yönetim yönet, yönetmenler ya da yapımcılar olması gerekiyor. E, İstanbul'dan ziyade Ankara isminin kullanılması bekleniyordu bir taraftan da. Fakat bu sezonda herhangi Türkiye'den bir isim kullanılmadı. Sadece Osman ismi kullanıldı ve Osman ismi de Fas'ta yaşayan bir mezarcı, aslında diri diri insanları gömüp e, onlara işkence yapan bir mezarcı rolünde bir Osman isminde bir Türk e, dizide rol aldı. Bu da e, medyada çeşitli yazarların da bu konudaki açıklamalarıyla La Casa de Papel Türkiye'ye terbiyesizlik yaptı.
diye e, yorumlandı. Bu açıdan e, dizinin haftanın kaybedeni olması muhtemel. Çünkü La Casa de Papel İstanbul'la ilgili e, bir rol vermesi beklenirken maalesef bir mezarcı rolü. Osman olması da ilginç. Yani bunun Osmanlı'yla bir bağlantısını kurmak isteyenler de var. Hani böyle bir ifade, hani barbar Türkler imajı mı veriyor şeklinde e, yorumlayanlar da var. Fakat böyle bir şey yapması Türkiye'de Türk halkının gözünde ciddi anlamda sıkıntılı bir şey oldu ve bu açıdan haftanın kaybedeni olarak La Casa de Papel dizisini belirliyoruz. Haftanın alkış alanına geçelim. Haftanın alkışları Fatih Selek'e gidiyor. Fatih Selek, Türkiye Gazetesi yazarı. Medya ile ilgili yazmış olduğu yazılarla ön plana çıkan bir isim ve bizi de yakından ilgilendiriyor yazmış olduğu yazıları bu açıdan. Ee, özellikle son yazmış olduğu yazılardan bir tanesinde Sağlık Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamalar, neredeyse her gün çıkıp kamera karşısında açıklamalar ve yapıyor ve sorulara cevaplar veriyor. Ee, özellikle e, yazısında şunu ifade etti. Bakanın açıklamalarında vurucu olan kısımlar genelde soru cevap bölümünde ortaya çıkıyor. Orada bulunan muhabirlerin ise e, sürekli olarak bakanı da yorduklarını, izleyiciyi de yorduklarını ifade ederek onlara uyarılarda bulundu. Ne demek bu? Yani e, mikrofonu alıyorsunuz, en az üç soru soruyorsunuz zaten. E, bir bu, iki bu bir sıkıntı. İkincisi de birbirinizin sorularını e, tekrar etmek suretiyle sürekli aynı şeyleri soruyorsunuz. Birazcık daha dikkatli, önceden çalışarak gitmenizi tavsiye ediyorum diyerek muhabirleri uyardı. Evet, bu çok önemli. Oraya giden muhabirlerin e, tekrar soruları sormaması gerektiğini, çünkü gerçekten izleyiciyi de yoruyor, Sayın Bakanı da yoruyor. O da ciddi bir mesai harcıyor biliyorsunuz bu açıdan. E, ya da e, her toplantıda aynı soruları tekrar tekrar sormanın bir alemi yok. Yeni bir gelişme varsa bu gelişme zaten paylaşılır. E, daha farklı sorularla daha iyi çalışarak gidilmesi gerektiğini ifade etmiş Fatih Selek. Bu açıdan haftanın alkış alanı oluyor. Medyada muhabirlere ciddi ve önemli bir uyarı e, yaptığı için Fatih Selek'i haftanın alkış alanı olarak ilan ediyoruz. Evet, notlarımıza geçelim ve haftaya bakışı noktalayalım. İlk notumuz Fatih Portakal. Geçtiğimiz hafta haftanın kaybedeni olarak ilan etmiştik. Yapmış olduğu açıklamalarından dolayı, yerel hükümet ve merkezi hükümet söyleminden dolayı bunu söylemiştik. Haftanın kaybedeni ilan etmiştik. Bu hafta ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasında tekalif milliye yasalarından bahsetmesi ve günümüzde alınan kararlarla onu benzeştirmesi üzerinden Biliyorsunuz Tekalif-i Milliye Kanunu'nda birçok açıdan savaş durumu olduğu için, e, olağanüstü hal olduğu için işte çeşitli mallara, mülklere, çeşitli tarım ürünlerine e, vesaire, gıda ürünlerine vesaire bazılarına el konuldu, bazılarına e, ileride ödem, ödenmesi, karşılığının öde, ödenmesi e, şartıyla el konuldu. E, bu bir çünkü savaş durumuydu ve olağanüstü hal e, durumuydu. Bu açıdan yapılan bir düzenlemeydi aslında. Devletin almış olduğu bir tedbirdi Tekalif-i Milliye yasaları. Bu açıdan e, son alınan kararlarda buna bir benzerlik e, arz ediyordu. Fakat o kadar katı ve sert e, önlemler değildi tabii ki de. E, daha e, çünkü devletin durumu o döneme göre çok çok daha iyi. Bu açıdan alınan kararlar ilerleyen dönemlerde sert kararlar da olabilir. Çünkü olağanüstü bir hal var, koronavirüs salgını var, tüm dünyayı tehdit eden kara veba gibi bir salgın var ortada yani. Ve bu salgına karşı devletlerin alması gereken önlemleri alması gerekiyor. Gerekirse sert önlemler alacak. Bunu yorumlayan Fatih Portakal, devlet milletin bankalardaki paralarına, mülklerine el mi koyacak? Yani bunu yaparlarsa şaşırmam şeklinde ifadeler kullanarak hem televizyon ekranlarında konuştu hem de tweet attı. E, ve bu tweetinden sonra birçok kişinin hedefinde yer aldı. Herkes neredeyse yazdı bu konuyla ilgili. Kimisi Fatih Portakal'ın bu söylemlerinde bir eleştiri olduğunu ifade etti. Kimisi de bu bir eleştiri değil. Yani bu gerçekten halkı e, galeyana sevk etmek gibi bir şey, korkuya sevk etmek gibi bir yayın olarak gördü. Ben de öyle görüyorum. Bu korkuya sevk etmektir. Yani ortada böyle bir yasa tasarısı yokken böyle bir şeyde bulunmak, iddiada bulunmak, böyle bir yorumda bulunmak yani etik değil bir kere, her şeyden öte. İçinde bulunduğumuz ortama uygun bir e, yayın değil. Yani Fatih Portakal tecrübeli bir yayıncı. Yani e, reytinglerde dizileri sollayan bir isimden bahsediyoruz. Yani çok tecrübeli. Yani buna dikkat etmesi gerekiyor. E, fakat dikkat etmiyor. Yani bunu bilerek mi yapıyor bilmiyorum. Tabii bir taraftan da Fatih Portakal üzerinden çeşitli siyasi ayrışmalar da söz konusu oluyor. Cumhurbaşkanlığı e, dava açtı Fatih Portakal'a ve bu davaya ben katılmıyorum. Yani böyle bir cümle kullanmış olsa bile davalık olmaması gerekiyor. Yani e, hakaret yok işin içerisinde ya da e, milli birlikle ilgili herhangi bir e, şey yok. Yani kendini bilmez bir yorum diyebiliriz. Ama bunun dava süreçlerine götürülmesi e, devletin de milletin de yararına olan bir şey değil. Zaten gazetecilerin e, hapiste olduğuna ilişkin raporların yazıldığı, Türkiye'de basın özgürlüğünün sorgulandığı bir ortamda bu şekilde bir dava sürecinin başlatılması bana göre yanlış bir karar. Ama Fatih Portakal'ın yaptığını da nereye koyacağız? Tabii ki Fatih Portakal'ın yaptığını da biz de buralardan eleştireceğiz. Ona eleştirilerimizi kendisinin kullanmış olduğu mecralardan, yani yayın organlarından, buralardan, gazetelerden, internet sitelerinden nasıl yanlış bir söylem ürettiğini, ne kadar tehlikeli bir söylem ürettiğini bizler e, açıklayacağız, yazacağız, çizeceğiz. Burada davalık herhangi bir şey yok. Öbür taraftan da Ekrem İmamoğlu ve C H P'de Fatih Portakal'a destek verdi ve onu sonuna kadar savunacaklarını e, ifade ettiler. Ve e, Fatih Portakal meselesi ciddi anlamda medya dünyasında konuşuldu. Birçok isim yazdı bununla ilgili. Habertürk'ten Star Gazetesi'ne, Yeni Akit'ten e, Hürriyet Gazetesi'ne kadar birçok kişi bu konuyla ilgili e, yazarlar yazdılar, çizdiler, eleştirilerinde bulundular, savunanlar savundu. Fakat Fatih Portakal'ın bu tür söylemlerine artık alıştık diyoruz ve e, nereye koyacağımızı artık bilemiyoruz diyorum ben de ve Fatih Portakal gündemini bu şekilde noktalıyorum. İkincisi ise diziler ve ekranlar. Ekranlarda yapılan e, tartışma programlarında birçok görüntü oluştu bu hafta. Özellikle Celal Şengör'ün uyuduğu görüntüler ilginç görüntülerdi. Ahmet Hakan'ın e, yapmış olduğu yayınlar önemliydi. Tarafsız bölge yayınları çok önemli konuklar almıştı orada. Vermiş olduğu bilgiler ya da orada tartışmalar. Habertürk'teki keza videolar, daha doğrusu programlar, program videoları. Daha ben daha sonradan izlediğim için video diyorum. <laughs> E, televizyon programları, globaldeki televizyon programları, N T V'deki yine diğer kanallardaki televizyon programları çok çok önemli konuklar alındı. E, bazı konuklar ciddi şekilde öne çıktılar. Ee, uzmanlar öne çıktı. Çeşitli komplo teorileriyle ya da işte tedavi yöntemlerine ilişkin yapılan açıklamalarla birlikte ön plana çıktı. Ekranlarımız bu anlamda dolu dolu koronavirüsün konuşulduğu bir ortam haline geldi. İkincisi ise diziler. Evde kaldığımız bu süre zarfı içerisinde televizyonlarda artık nostaljik dizileri görmeye başladık. Ciddi sıkıntılı, çocukların daha çok izlediği saatlere denk gelen saatlerde e, Aşk-ı Memnu dizisinin yayına tekrardan verilmesi bazı isimler tarafından eleştirildi. Böyle ciddi sıkıntılı aile bağlarını, e, ilişkilerini sorgulatan e, bir yayının çocukların çok izlediği bir saatte yayınlanması ne kadar doğru şeklinde eleştiriler sunuldu. E, doğru eleştiriler, haklı eleştiriler bunlar. Bir taraftan da nostaljik dizileri, geçmişe yönelik dizileri ekranlarımızda görmeye başladık. T R T de yine nostaljik bazı dizileri ekranlara açtı. Artık o dizileri de oralardan takip edebileceğiz, izleyebileceğiz. Geçmişe doğru hatıralarımız canlanabilecek. Bu açıdan önemli. Evde kaldığımız süre zarfı içerisinde yaptığımız faaliyetlere bu şekilde bir nostaljik dizi gecesi de eklenmiş olacak. Son notumuz ise infaz kanunu. Bir taraftan koronavirüs gündemi varken bir taraftan da infaz kanunu meselesi mecliste konuşuldu. Meclis Genel Kurulu'na getirildi. E, milletvekilleri genel kurulda maskelerini takarak, önlemlerini alarak Bu konuyu konuştular, tartıştılar. Halen devam ediyor süreç. Bakalım neler olacak. Yaklaşık kırk beş bin e, mahkumun tahliyesi üzerine daha çok oluşturulan bir infaz kanunu tasarısı. Bir taraftan da yaklaşık yine kırk beş bin civarında, yani toplamda doksan bin mahkumu ilgilendiren bir durum. kırk beş bin civarında mahkumun ise koronavirüs nedeniyle evlerine gönderileceği, geçici bir süreyle evlerine gönderileceğini kapsayan bir yasa tasarısı. Bu yasa tasarısı genel kurulda tartışıldı, konuşuldu. M H P ve AK Parti'nin bu konuda görüş birliği var. C H P'nin çeşitli muhalif, muhalefet olduğu noktalar var. E, terör meselesi önemli. FETÖ meselesi önemli. Bu konuyla ilgili çekinceleri ve endişeleri, endişeleri olanlar yazdılar, çizdiler. Terör, terör örgütünden dolayı içeride bulunanlar, terör suçundan dolayı içeride bulunanlar ve FETÖ'cülerle ilgili, e, onlar da gerçi terör suçundan içeride bulunuyor. E, FETÖ'cülerle ilgili daha hassas olunması gerektiği, onların tahliyesinin söz konusu olmaması gerektiğine ilişkin e, bazı uyarılar oldu, endişeler oldu. Bu açıdan infaz kanunu da önümüzdeki süreçlerde muhtemelen önümüzdeki pazartesi gününden itibaren yasalaşacaktır ve bu e, yasalaşan infaz kanunuyla birlikte özellikle birçok mahkum uzun süredir tartışılan af dediğimiz e, mesele gündeme gelecek ve birçok mahkum tahliye edilecek. Bakalım neler olacak, hangi suçlar kapsam dışında bırakılacak? Çünkü halkın vicdanını, kamuoyunun vicdanını yaralayan suçlar söz konusu. Bu suçlardan dolayı infaz kanununun çok dikkatli bir şekilde ele alınması gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son olarak onaylamasıyla birlikte infaz kanunu da yürürlüğe girmiş olacak. Son notumuz bu şekilde. Evet, koronavirüsle mücadele ettiğimiz, bu salgınla mücadele ettiğimiz bu günlerde yayınlarımız evden devam ediyor. Ee, kısıtlı imkanlarla devam ettiriyorum. Stüdyo imkanı yoktur tabii ki de. Ee, bir taraftan da evde kalalım çağrısını tekrar e, yineliyorum. Çünkü e, altmış beş yaş ve yirmi yaşa, altmış beş yaş ve üzeri, bir taraftan da yirmi yaş ve altındaki e, kişilere bir yasak uygulanıyor. Bu yasağa belli bölgelerde uyulmuyor maalesef. Ben de e, çok nadir evden çıkıyorum. Markete gitmek istediğimde e, markete giderken yolda altmış beş yaş üstü birçok insanı görüyorum. Çocukları görüyorum. Anne babaları çocuklarını dışarı çıkarmışlar. Yani çıkarılmaması gerekiyor. Biraz daha dikkat edilmesi gerekiyor. Lütfen dikkat edelim. Evlerimizde kalmaya devam edelim. Evlerimizi eğlenceli hale getirmeye devam edelim. Birçok şey yapılabilir evimizde. E, ve bu süreci evimizde en sağlıklı şekilde geçirelim. Açıklamaları kale alalım. Komplo teorilerine ve korku psikolojisine bizi sevk edecek çeşitli konuşmalara ve yorumlara mahal vermeyelim. Bu açıdan sağlıklı yayıncılık dediğim e, yayınları takip etmeye çalışalım e, ve uzmanları dinleyelim. Uzmanların içerisinde de gerçi komplo teorisi üretenler var. Ama e, ne olursa olsun uzmanları dinlemek çok çok önemli diye ifade etmek istiyorum. Haftaya haftaya bakışta görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Çünkü desteklerinize ihtiyacımız var bu süreçte diyorum ve hepinize sağlıklı günler, sağlıklı bir ömür diliyorum. Hoşça kalın.